Evet arkadaşlar, marketlerden aldığımız cipslerin, çocuklarımıza yedirdiğimiz cipslerin ne kadar e, zararlı olduğunu aşağı yukarı hepimiz bilmekteyiz. Bak, marketlerden cips alıp yedirene kadar çocuklarımıza, bakın eskiden böyle patatesleri görüyorsunuz, patates. Patatesleri soyup, şöyle soyup güzelce, bakın evlerimizde sobalarımızın üstünde annelerimiz aynı cips şeklinde doğrayıp bize yedirirlerdi, verirlerdi. Evet. Çok da güzel olurdu. Evet. Bakın, soyuyoruz arkadaşlar. Evet. Harika olurdu hem de. Hem organik hem de kesemize uygun olurdu. Evet. Şimdi birinci patatesimizi soyduk. Evet. Tabağımıza koyuyoruz. Sıra ikinci patatesimizde. Şimdi ikinci patatesimizi de soyduk. Şimdi bunu marketlerde satılan cips gibi ince ince, bakın arkadaşlar, tabağımıza doğruyoruz. Evet. Tabağımıza doğruyoruz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle doğruyoruz. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Patatesimizin birini doğradık. Gördüğünüz gibi.
Şimdi öbürünü doğrayacağız. Şayet patatesimiz çok büyükse bunu ikiye bölmemiz böleriz. Bakın arkadaşlar, bunun gibi. Şöyle ikiye böleriz. Bakın, ikiye böleriz. Ondan sonra şöyle ince ince tekrar doğramaya başlarız. Evde bunu herkesin yapabileceği, isterse buna tuz atın, ister e, acılı seven çocuklarımız var, acılı e, biber atın pişirmeden önce, pişirecek zaman. E, bunu köylerimizde eskiden annelerimiz, ninelerimiz yapardı. Evet arkadaşlar. Bunu yanmaz tavada da yapabilirsiniz. Soba imkanı olmayan arkadaşlar da yanmaz tavada da yapabilirler. Evet. <clears throat> Ben acılı yapmayacağım. Biraz tuz atacağım. Evet. Evet arkadaşlar. İsteyen buna acılı da yapabilir. Şöyle karıştıralım tuzunu ki hepsi aynı ayarda olsun. Evet. Heh. İsteyen hiçbir şey atmaz. Sade de olabilir bu arkadaşlar. Hiçbir sakıncası yok. Eskiden köylerimizde annelerimiz, ninelerimiz, ebelerimiz bunu yapar, yerdik. Hatta çocuklar değil, büyükler dahi çok sever bunu. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi tuzumuzu attık, karıştırdık. Ha, isteyen hiç tuz da atmayabilir. İsteyen acı toz biber atar. Buna yapabilir. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın, soba, sobanın üzerine böyle koyuyoruz bunu. Evet. Güzelce diziyoruz. Çok da basit. Görüyorsunuz arkadaşlar, böyle pişecek işte bu. Evet. Sobanın üzerine böyle dizdik. Bunu yanmaz, yanmaz tavada da yapabilirsiniz. Soba imkanı olmayan arkadaşlarımız. Evet. Biraz sonra bunlar kızaracak. Evet. Kızarınca evet, şöyle kızaracak bakın arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, patateslerimiz kızardı. Evet. İsteyen biraz daha kızartabilir. İsteyen böyle yiyebilir. Biraz daha gevrek isteyenler biraz daha kızartabilirler. Biz eskiden cips yerine nenelerimiz, annelerimiz böyle yapar. Bizlere yedirirdi. Hem organik hem sağlıklı. Hepinize teşekkür ediyorum İzlediğiniz için. Videomu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.